Eskiden yemeklerimi yemezdin.
Evet ama şimdi çok açım anne.
Bu işin içinde bir iş var, evet.
Yok bir şey.
Bir şey var Louis.
Baba kahvaltı yapmadım, başka bir şey yok.
Louis, bu işin içinde bir şey var. Evet, bir şeyler.
Oh, oh!
Düzenli nefes almaya çalış.
Aa, önüne bak!
Hadi derin nefes al.
Gibidir.
Ha, karides burada mükemmeldir. Bayılacaksın.
İşte burası. Keyfinize bakın.
Sağ olun. Görüşürüz. Baba müthiş bir yer, çok güzel.
Anlamıyorum ve hoşlanmıyorum. Hey, neler oluyor?
Aa, baş parmağım nerede? Baş parmağımı emmek istiyorum. Baş parmağım.
Ha, kendime bir yer bulmalıyım.
Oh, böyle çabuk çıkacağımı sanmıyorum.
Lütfen dediğimi yapar mısın?
Elimi oraya koyamam dedim.
Cinsel bir şey değil, lütfen yap. Şunun üzerine koy hadi.
Ah, oldu mu?
Aa, harikasın bebek.
Ay ay yok.
Şakaydı şakaydı. İşte burada.
<laughs> Tamam.
Alışmalısın. Evet, şimdi uçacaksın. Tamam. Evet, uçuyorsun, uçuyorsun.
Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum.
Müthiş bir seks değil mi?
Ben böyle bir şey hatırlamıyorum.
Çok yoruldu. Anne uyuyor. Seyret şimdi.
Dedim. Her yanı sos dolu. Nesin sen ha? Sağır mısın? Diğer masallardaki gibi servis yapmanız için birini mi öldürmem gerek? Cebirden C almışsın. Kaç kere tekrar ettik. Tekrar tekrar yaptık bu logo.
Sen öyle diyorsun.
İçinde randevu defterin yok da. <laughs>
Bebeğimin yanında içme şu lanet olası şeyi. Bana baksana sen, sigara içenlerle birlikte...
Aa, ne güzel bir manzara.
Hoşça kal. Lütfen. Hoşça